Ne zaman gelir kendine?
Nabzı ve tansiyonu normale döndü. Her an kendine gelebilir.
Sağ olun.
Ne yiyoruz bu akşam?
Bu akşam kızarmış sebze salatası Filiz Hanım ve sonra da...
Ne?
Kızarmış sebze salatası varmış.
Ben onu yemem.
Ne demek yemem? Bal gibi de yiyeceksin.
Yemem.
Ama Zeynep ablan üzülür sonra.
Sevdiğim yemeği yapsın, üzülmesin.
Çok bilmişlik yapma küçük hanım.
Eğer Elif başka bir şey istiyorsa...
Şımarıklık yaparak menü değiştirilmez.
Ya ben makarna istiyorum.
Ben de istemiyorum. Biz İtalya'da hep makarna yiyorduk değil mi Filiz?
Hı hı.
Ne güzelmiş.
Güzel ama insan hep aynı şey yemekten sıkılıyor doğrusu.
Ben sıkılmadım ama sen sıkıldıysan.
Biz de Zeynep'e yardım edelim mi anne?
Tamam canım.
Nereye Filiz?
Zeynep ablama yardıma gidiyordur. İtalya çok uzak mı?
Uçakla 2,5 saat.
Uzak mı yani?
Uzakta denilebilir.
İtalya güzel mi peki?
Evet.
Buradan güzel mi?
Yani aslında ikisi biraz farklı.
Nasıl farklı?
Yani nasıl anlatayım ki ben sana? Sen bunları anlamak için biraz küçüksün.
Yavaş yavaş anlat, o zaman anlarım.
Uyanıyor, doktor çağırsanıza. Merhaba. İyi misin?
Sen kimsin?
Ben mi? Yılmaz.
Yılmaz.
Evet, Yılmaz.
Burası neresi Yılmaz? Ne oldu bana?
Tamam. Tamam, yorma kendini. Doktor gelecek şimdi. Tamam mı? Buyurun doktor bey.
Bir kaza geçirdiniz küçük hanım.
Kaza mı?
Önemli değil. Nabız normal. Korkacak bir şey yok. Yorgun hissetmeniz normal. Tansiyon ne durumda?
11'e 8.
Serumu yenileyin.
Peki.
Yakınlarına haber veremedik. Adını söyler misin?
Adım. Adım. Adım ne benim?
Yani üzerinden kimlik çıkmayınca.
Yılmaz. Adım ne benim?
Henüz kendine gelmemiş. Biraz daha dinlensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.